Hocamız Selahattin İçli ile Teknik Üniversitedeki öğretim <clears throat> görevliliği sırasında kendisinden bir anekdot dinlemiştim. Aynen aktarıyorum sizlere. Osman Bey, bu şiiri okuduğumda çok beğendim ve hemen besteledim. Ancak bu şiiri Atuf Kahraman'a yazdıran boylu poslu, güzel kaşlı, güzel gözlü, hiç benzeri olmayan kor dudaklı, dünyayı güneş gibi yakan Sarıyerli esmer güzelini çok merak ettiğimden görmek istediğimi kendisine söyledim. O da olur bir gün sizi tanıştırırım dedi. Osman Bey, şairle birlikte Sarıyer'e gidip kızı gördüğüm zaman dünyam karardı. Zira kız cüce gibi kısa boylu. Kaşı gözü birbirine karışmış, incecik soluk dudaklı, bu dünyada görebileceğiniz sanki en çirkin bir kızdı. Ancak şairdeki aşkın ve şiirin gücüne o gün inandım. Şimdi bu şarkıyı dinleyeceksiniz. Çoktan beri bir kız tanırım ben Sarıyer'de. Boy posonda, kaş göz onda, esmer ona derler. Hiç benzeri yok, varsa gelsin kim, hani nerede? Boy posonda, kaş göz onda, esmer ona derler. 20 dakikalık bir aradan sonra görüşmek üzere.
Hani nerede? Hiç benzeri yok, varsa gelsin kim? Hani nerede? Boy posunda, kaş gözünde esmer. Ona derler, boy posunda, kaş gözünde esmer. Ona derler.
Yakan aynı güneştir derler ki bu dünyayı yakan aynı güneştir gel gör. Mor dudaklar ne ateştir, ne ateştir gel gör. Mor dudaklar ne ateştir, ne ateştir. Fallar açılır bu güzel kız kim? Kime eştir? Fallar açılır bu güzel kız kim? Kime eştir? Oy bozonda, baş gözonda esmer. Ona derler oy bozonda, baş gözonda esmer. Ona derler oy bozonda, baş gözonda esmer. Ona derler oy bozonda, baş gözonda esmer. Ona derler.